Tankurt Manas. Manas bir kadırga, kulaktan al bu kanında. Bir tek konu kadın sanki, git yer altında barınma. Rap'e internette tapın, fuck, sayenizde batık bak. Bizimki mic'ı açıp kabinde vokali beat'i akıtmak. Bakın bir yakından, bu rapi de değil alın kep. Kanıma barutu ektim, ateşte yaklaşmak zaruret. Tipine tapılan MC'nin her bir verse'ü kazulet. Pancı koydum dalak şişti, bu da bir ruken aduket. Tek başına bu tek Manas, bir bak donan kaybol. Mozart'tan senfoni ya da Pablo Picasso'dan tablo. Boş lafa nam yok anca giyersiniz DC. Senin verse'ün akülü araba, ben 1300 cc. Beni yükselten bir diss değil, arşa değen çıtamdı. Dostun yanına kam kurar, hedef bir filtre çıkardı. Prime avuç açan bebeğe 30 pancı sıçardım. Flex'in bir popçuya da 9 şarkı çıkartır. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop. Yeraltı ilham şelalesi sanki kimine göre bir bok yumağı. Tek başına ordu tam ve ganimetine soygun al. Yılan sokar koynuna biç sanki burası toy durağı. Tipine fazla güvendiysen git dolaş bir podyuma. Yüküm omuzda bir ton, tekeri patlak olana sibop. Lekeli rapini tekele bırakın akalım hip hop sizde ikonleri. Kombin artı torpil gene de yapılan orada bir bok. Kimi de rapi bir klozet sanıp sıçar, olurum ona da sifon. Basılı posterimi alıp kopar tirajı yüksek dergiden. Topu da tutan dinleyiciye verdim altın eldiven. Dilime dikili mermiler, sen yerde sürünen her bir fert. Param varsa şöhretin basamakları yürüyen merdiven. Bu ligin dişli amcası sen paf takım ben parçası.
Birçok konuya salçasın bana sazda smaç basması.
Ekilen her bir tohumun devri kalleş yapı açmasın. Bende birikim büyük sanki kardeşlerin kalçası. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop. Eyo son demi kate, eyo önüm barikat. Eyo anti yol inat dilimde sokaklar rahat uyu bugün hip hop.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep al aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi bilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör de ölme asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekke yüreğimi göremedi kendini bilemedi. Yamacıma gelemedin amacını varamadın. Her yeri karaladın barışta yarıladın acımadın aldın. Rüyalara daldın bal arası gök arası. İstanbul Kalemar okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mama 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 mikrofonunu.
All have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.